Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum diye durdum, beklemedim bir de. Ee, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı başlamam lazım. En son burada kalmıştık. Biliyorsunuz ki nerede kaldığımızı hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Tımarhaneden kaçan ibneler amına ya. Aman. Koşturuyorum ama geliyor Allah. Gelme gelme gelme, vurun. Vurun onu. Vurun. Helal be size. Amına. Am. Arkadaş nereden gideceğiz ya? Buradan gideceğiz belli. Yok, buradan atlayamayız ki. Yo, çabalasam atlayamam ama. Nereden geleceğiz lan acaba? Burada kamerayı gördüğünüz gibi opsiyonel. Öyle. Daha yakın aldım. Daha iyi diyorum. Daha iyi. Nereden gideceğiz ya? Kaldık yine dımdızlak orada mal gibi ya. Bize düzgün anlatılmıyor ki oyunlar. Bu böyle yapılıyor, bu böyle. Buradan gitmeyeceğiz. Hızlanmış öyle. Ee, başka? Allah Allah. Ama bak burada cam kırık. O ne lan?
Bak bak burada bir şey var. Ay burnum çok kaşınıyor ya. Ne var ki ya? Nereden gideceğiz ya? Yine başladık malum malum. Ama oyunu Ruslar yapınca işte bu kadar yani kafaları çalışıyor. Abi yok yani bir Valve'ın yaptığı oyun şekline bak. Bir de bunların yaptığı şekline bak. Oğlum ne oluyor ya? Ya anlamadım ki. Allah Allah. Siz yemin edin. Tamam. Ana. Dur düştüm. Oğlum nereden çıkacağız? Ben bir videoyu bir durdurup geliyorum hemen. Ben anladım öyle. Abi, abi çıkmıyor ki bu buraya ya. Allah mal ya. Ya abi neden böyle hareketler yapıyor? <laughs> Bu yine başladı yine. Abi bak. Heh, Allah cezanı versin. Ne yapıyor? F altı. Ay korkutur insanı ya. Ha, burada bir şeyler var.
Koşun lan koşun. Bu şey makinesinden. Bu yaratıklar gelmesin diye yapılan bir mark- maket bu arada. Bulamadım. Karşınızda Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ee, e, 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 e. Abi ne yapacağız? Abi ben anlamadım. Bak şurada bir yer var. Oraya gireceğiz. Allah'ım keleş.
You can trust us.
Bize güvenebilirsin. Ya siz kimsiniz oğlum bana güveniyorsun? Çek o elini ayağını. Çek ananı.
I feel free here.
Otuz istiyorum.
Oh, hey, you from the city?
Menemen mi yapıyorsun?
Try vegetables. You can't find it there.
Yiyiver. Orada bulamazsın. Elimiz böyle ama.
Rocky downstairs.
Kartı gösteren sizin derken çarpıldık amına.
Move along.
Dur bir mermileri dolduralım değil mi ya?
Your leaders agreed with us long ago that we are in charge of railway smuggling. Why the fuck are you undermining our operation?
I don't give a fuck about your dying in the city, and they will be crushed if we don't stop the dark trains.
Anam çağırdı da yani geldim.
Because of your explosions, the Combine are bombing innocent civilians in the peaceful steppe villages.
Kargon sikimde değil. Sen kimsin de bize racon kesiyorsun lan? Hayvan! Çok da bağıramadım yani.
But you don't give a fuck about them either, do you? You brute.
Biraz da boynumu kütlettim.
There are thousands of people in your wasteland, and hundreds of thousands in the city.
Sen şurası. Bu iyi.
The exchange is justified.
Bak elimi görebiliyorsunuz, çok güzel.
Yeah!
Hey, you!
Komutan Lagar.
What has brought you to me?
Yarrak getirdim sana. Ananla beraber kullanırsın.
Oh, so be it.
Hoş geldin yoldaş.
Welcome aboard, comrade.
Bu adam da kim tanımıyorum. Öldüreyim mi?
I think you should see our contraband, so that you don't make preemptive conclusions about our methods.
Amına. <laughs> Bu bizi ya... Ne oluyor lan? Hadi ben gideyim kapıyı açtı gideyim.
Follow me.
Kaçak mallarımızı, kaçak mallarımızı yalnız.
You must see this.
Ya bu adam kim? Abi ya adamı kebap ya. Ay maşallah. Galiba oyunu bitirdik ya.
Inside this container, you will see what we've been taking all these risks for.
Yok bitirmedi, daha çok bölümümüz var. Videoları izlersem. Aa, cephane şey can. Enerji. Yani. Hey yoldaş. Armut gibi duruyordu.
Careful. Look.
Aa.
It would be impossible in the city. Only far, far away, in the midst of a wasteland, away from the aliens' radiation, the humanity will be able to procreate. Now we believe in future.
<laughs> Ne oluyor aman çocuk dost dost dostlar gör.
The future that we will have.
Tamam ben getireceğim abla. Tamam. Notları güncelle.
Attention, we've got a helicopter approaching. Everyone, take cover and get ready.
Lan ne oluyor?
I repeat, an attack helicopter is approaching.
Ama ben cephaneyi doldurdum.
It's time for you to show what you can do.
Gidiyorum ben o zaman. Hadi Allah'a emanet.
Shit, shit, shit! Helicopter's coming here, and the map tank is broken.
Ben de ana ana bana ver. Ver onu bana.
Backup plan. Grab the grenade launcher.
Onu ana onu ver.
High explosive will not penetrate the helicopter, but you can try and bend its blades.
Çocuklar nerede lan onlar? Amına. Amına.
Gel buraya, gel buraya. Amına. Ananı avradını, bu beni öldürür. Bu beni öldürür, öldürür. Dağıl lan buradan. Bir daha. Abi bunu da vuramam ben. Bunu da hiç vuramam bu arada. Ver şeyi. Orospu çocuğu bombaları anasını sattım. Pezemeye bak ya. Abi ben onu nasıl vurayım ya?
Shit, shit, shit! Helicopter's coming here, and the manpack is broken.
Onu bunu götüne sokacağım bunu.
Backup plan. Grab the grenade launcher. The high explosive will not penetrate the helicopter, but you can try and bend its blades.
Ne yapacağım? Helikopter o şey mi atacağım ya? Ananı. Gel buraya gel. Yorulma, yorulma, yorulma. Bomba ver, bomba ver. İki dakika. Ama aval aval sıkıyorum ama ne yapacağımı da anlamadım. Ananı avradını. Dur. Yine benim ağızlar açıldı ama. Orospu çocuğu dibime atıyor belki. Abi s- yorulma ya, yorulma ya. Amına ya, ne yorulan bir karakter ya. E, ölmez ki bu roket atmadığım sürece.
Ah. Ben de roketimi elini.
Move faster.
Ananı avradını. Oldu.
Hey, come here.
Come here mi?
Get on the train.
Dur atlamayacağım dur. Şarjım bitti dur. Tamam şimdi atlayayım. Hangi tren atlayacağım? Koş ama artık ya. Ama hangi tren atlayacağım desene. Öyle bekliyor ya. Yani hocam ben oraya nasıl geleceğim? <laughs> Ay anasını satayım kaldık burada böyle mal gibi ya. Bir de koşmuyor da ya. Buna bineceğiz. Aman alayım da. Onların dibini... Ah oğlum bir böbreğime bir şey oluyor ya. Böbreğim ağrıyor.
Listen, tonight we're performing a very special operation.
Niye böyle?
If you stay with us, you will be helping to ensure humanity's survival.
Tabii. Doğru söylüyorsun. Ay ne oluyor bana be? Aa, uyudu. Öldüm mü? Ne oldu? Neredeyim ben? Bu kim lan?
I'm glad you're staying with us. Few can truly dedicate themselves to such a cause.
Koltuk nerede? Bu koltuk nerede lan? <laughs> Adamı direkt öldürdük ama. O zırhlı araçlar da bekle.
The attack unit has already left for the station and is waiting for you now.
Burayı bayağı savunuyorlar baksana.
Wait. First I need to study the diagram of the power circuits of the pressure gate. The issue could be anywhere.
It would be great if someone could find another solution.
İyi.
Most likely a broken circuit or blown fuse.
Hı hı.
We still have some time, right?
Tamam, ben biraz da zaman kazandıracağım. Um,
Do it any way you can. I know you have the skill.
Well, A five goes to M K four.
ne diyor lan bu? Ne diyor bu?
Hmm.
Çıldırtmayın lan beni.
If we put a shunt on B K four, M K eight...
Ya ne diyorsun anlamıyorum ki. Yani ne demeye çalışıyorsun?
Broken circuit or blown fuse. Hmm.
Ay benim yalnız böbreklerim acıyor şu anda. Ay.
Do it any way you can. I know you have the skill.
Acaba ne yapacağız ya?
If we put a shunt on B K four, M K eight... We still have some time.
Şunu binip gidelim işte.
Kapıyı aç, ben gideceğim.
Looks like the broken circuit board and blown fuse. We still have some time, right?
Hmm.
A five goes to K. If we put a shunt on B K four and K eight.
Oğlum ne lazım buraya?
Hmm.
Any way you can, I know you have the skills.
Hmm.
Allah Allah. Anlamadım ya.
If we put a shunt on B K four and K eight,
Do it any way you can, I know you have the skill.
Nereye gitti o ya? O nereye gitti? Oğlum alet nereye gitti ya?
we still have some time.
Abi
Wait. First I need to study the diagram of the power circuits of the pressure gate. The issue could be anywhere.
It would be great if someone could find another solution.
kral gel. Ama güzel.
A five goes to... We still have some time, right?
Do it any way you can, I know you have the skill.
Hmm, ne diyorsun oğlum? Yetenekli olamazmış. Acaba
If we put a shunt on B K four and K Most likely a broken circuit or blown fuse. Hmm. Most likely a broken circuit or blown fuse.
Anlamadım ama bir hiç anlayamadım.
Hmm.
Hmm, diyor, başka bir şey demiyor ya.
Any way you can, I know you have the skill.
Hadi anla anlat. Ananı avradını. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.
If we put a shunt on B K four and K eight.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.